Yılmaz. Yılmaz uyuyor mu? Bir bak hele.
Kız Cennet. Ne inledin bu gece? İlacından vereyim bir tane daha.
Yok. İstemem.
Su vereyim mi?
İstemem.
Ha. Maksat ben yatmıyorum, sen de otur diyorsun. Oturalım bakalım.
Biraz yaklaş.
Al geldik. Ne var?
Sana bir şey diyeceğim. Halil'i çağır bana.
Halil'i bu eve.
Sen dükkandayken 5 dakika göreyim oğlumu.
Göreceksin, ne edeceksin?
Çok özledim bir sarılayım oğluma.
Kocana bıçak çeken adamı özledin ha?
Yaptı bir cahillik. Affet. Benim hatırıma.
Büyük yemin ettim biliyorsun. Bu evin eşiğinden giremez Halil. Ne ölüne ne dirine. Bir kere aradı mı lan seni bu hastalığında? Bir kere bir şeye ihtiyaç var diye sordu mu?
<coughs> Gelecekti. Gelecekti, gelecekti. Ben yetiştirmedim, sen görürsün de kızarsın diye.
Kocanı biliyorsun. Biliyorsun da inadıma inadıma soruyorsun. Halil gelsin mi? Ben gideyim mi? İş bana kaldı yani. Git desem gideceksin.
İzin ver. Ben gideyim o zaman.
Git. Git o zaman. Git. Vallahi de bir şey demeyeceğim, billahi de bir şey demeyeceğim. Gidebiliyorsan git. Git. Aha kapı orada. Gidebiliyorsan git. Buradan kalk, oraya kadar düşmeden yürü. Bir sen de göndereceğim seni. Yeminle.
Yemin mi?
Yemin ettim, duymadın mı? Sen ne zaman duydun benim yeminimi bozduğumu? İnanmıyor mu kız? Heh, bir de avans vereyim sana. Doğrulmana yardım edeyim. Gel bakalım. Gel bakalım. Kalk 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 kalk. Kalk. Ha. Ha. Haydi kalk. Getir ayaklarını, getir getir getir. Ha. Ha. Koy şöyle. Haydi bakalım. Haydi doğrul. Ha gayret. Ha gayret. Kalk haydi. Ha. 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 Tay gibi durdun Cennet. En son ne zaman kalktın kız sen ayağa? Evlat sevgisi de başka tabii. Haydi bakalım. Yürür müsün, koşar mısın? Git bakalım. Görüyorsun değil mi? Kapı orada. Haydi, bırakıyorum bak. Ha? Haydi bakalım, haydi. Yürü, yürü, yürü. Devam et, devam et. Haydi, haydi, haydi yürü, yürü. Maşallah, maşallah. Devam et.
Oğlum.
Allah. Allah. Oğlum.
Hoşça kal demek yok mu lan? Ha?